Evet arkadaşlar, ben Dream Melio. Bugün sizlerle birlikte Evade diye bir oyun oynayacağız. Bu oyunda böyle e, garip görünümlü bir canavarlar var. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Rastgele işte. Yani oynarken göreceksiniz arkadaşlar. Ee, biz, biz, biz bunlardan kaçmaya <laughs> çalışıyoruz. Söyleyemedim yanlık. Ama birileri böyle onlara yakalandığında böyle yerde sürünüyor arkadaşlar. Biz de onu kurtarınca para alıyoruz. Bildiğim kadarıyla yirmi T L falan alıyorduk. Yani T L değil de para işte. Neyse arkadaşlar, bakalım şurada buradaki e, kırmızı kuru kafa işaretleri ölmüşler ama ben onların direkt yanına gitmeyeceğim. Çünkü belki yanında şey vardır, canavar vardır öldüğüne göre. Bu arada arkadaşlar canavarlar çok korkunç değil. He, aslında daha doğrusu komikler. Yani korkmazsınız. beş yaşındaki çocuk bile korkmaz yani. Ama siz böyle izleyin bakalım. Nasıl olacağını göreceğiz. Şu anlık güzel yerde arkadaşlar. Karşıma bir şey çıkmadı hiçbir şekilde. Bakın az önce gördüğünüz YouTuber gibi bir şey vardı ya, fotoğraf vardı ama YouTuber olduğunu bilmiyorum. Tam göremedim. Onun fotoğrafı gibi komik şeyler var. Bak gördünüz, o var ama o bize dokunursa ölüyoruz. Eleniyoruz yani kısacası. Adamın az önce peşinden gitti. Ben buradan kaçayım en iyisi. Ay aş- az daha aşağı düşüyordum tekrardan. Şuraya gideyim. Tek o mu var acaba canavar olarak ya? Sanırım bunu ka- kazandık. Kazandık mı? Hiç kimse peşinden kovalamadı ki. Ama kovalayınca direkt ölüyorum. Çok hızlı gidiyorlar. Yine oyuna başladığımız gibi ölen birisi var. Burada kimse ölmemiş ki. O ne ya? Ben o yazıyı anlamadım. Kuru kafa ne ya? Bilenler varsa yorumlara alsın. Ben bu oyunu tam bilmiyorum bu arada. Arkadan birisi falan gelmiyorsa. Ünlem işareti niye çıkıyor? Onu da bilmiyorum. Onu da bilenler varsa yorumlara yazsın. Öğrenmiş olalım. üç dakika için sü- Ha tamam. Bakalım az önce arkamızdan bir şey kovaladı da görmedim. Buraya gelecek mi? Bak geliyor. Çok tatlı. Tatlı değil de yani. Canım işte. Biz buradan kaçalım da şöyle. Bakalım üst katta. <laughs> Üst kattan hemen ya. Oh! Tuzak kurmuşlar ya. Şaka gibi ya. Ama ben hiç tahmin etmemiştim oradan geleceğini. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar. Neyse bir tane kız bizi aldı götürüyor bir yerlere. Bu ne, ne biçim yumurta bu? Yumurta mı o? Bilmiyorum. Bir şey işte. Geliyor arkamızdan. Patatesi de benziyor. Hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar kısacası. Kız kaçıyor. Bakalım bence güzel ilerliyor şu anda ama. Benim arkamdan birisi kovaladığı gibi hemen ölüyoruz.
Ama belki ölmeye de bilir bu. Öle de bilir çünkü <laughs> yani gidecek yer bırakmadı adam. Canavar yani. Trollemeye çalışıyor ama öldü sanırım. Öldü mü? Niye beni tek başıma bıraktın ya? Ölmeyeceksin. Bari ölmeden o adam trollemeden beni şey yapsaydın, kurtarsaydın. Belki kaçardım. Kaçamazdım da belki kaçardım işte. Neyse arkadaşlar. Bu oyunu güzel oynayanlar var mı acaba ya? Ben çok güzel oynayamıyorum. Yeni keşfettim de bu oyunu. Neyse. Ama güzel oyun bence. Bak beni öldüren adam. Merhaba kankiler. İyi oynamalar. Az önce oradan bir kız geçti. Onu bence vurun. Nedenini bilmiyorum. Bence vurun yani. Bu arada arkadaşlar hala kimse beni kurtarmadı. Gidiyorum gidiyorum ama çok yavaş ilerliyor. Buralarda biraz sıkılmayın. Ben şu yeşil şeyin e, yeşil yerleri geçene kadar siz de kanalıma abone olun. Tek ben mi varım ya? Yok. Bu turda kaybettik sanırım arkadaşlar. Evet kaybettik. Kimse kurtarmadı benim. Neyse şimdi kaçacağız herhalde. Kaçıyoruz. Şu yeşil şeyden şöyle. Ah tamam. Yine düştüm. Kalacaktım orada. Yine düştüm. Of aman. Süre bitiyor. Ben hemen saklanayım. Bu süre bu arada saklanma süresini ben anlamadım. Zaten daha yeni girdim de hemen videosunu çekmeliyim dedim. Arkadaşlar ya. Bu arada oyunun ismi Ev A dedi. Ev A D diye yazılıyordu. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Öyle yazılıyor işte. Roblox'u aratırsanız direkt karşınıza o çıkıyor zaten. <clears throat> Arkadaşlar bakıyoruz. Kimse gelmedi şu an hala peşimden. <laughs> Bu arada hala geziniyoruz. Her tur normal sıradan bir tur mu oluyor acaba ya? Her turun nasıl bir tur olduğunu bilmiyorum hiçbir şekilde. Yani turlar farklı oluyor da şekiller hep mi kaçıyoruz yoksa ne bileyim saçma sapan işte. Sadece bir tane canavar ya da ölenin eğlenen bir kişinin de canavar olması gibi şeyler yok mu bu oyunda? Ben bu oyunda güvenli bölge falan var mı diye baktım ama yokmuş. Nasıl kaçacağız o zaman biz bunlardan? Sonsuza dek bir kovalayacaklar mı bizi? Bence bir küçük bir güvenli bölge yapmaları gezik gerekiyordu. Bir de bir harita. Haritada canavarlar gözükmese bile şey olsaydı bari güvenli bölgenin nereden gittiğini gösterseydi.
Güzel olurdu değil mi? Ama bir tane güvenli bölge o zaman çok kolay olurdu. Hiç çıkmazlardı insanlar güvenli bölgeden. <laughs> Ama bilmiyorum. Bir tek ben mi e, hayattayım şu anda? Ben onları kurtaramam ama. Bakın birisi geliyor yanımıza. Ben birisi gelmeye başladığı gibi dona kalıyorum arkadaşlar. Yine dona kaldım. Aşağı atlayacağım. Haydi bakalım. Aa! O neydi ki? Ben anlamadım bu turu ya. Neyse bir dahakine artık. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.